Yine bir on Kasım ve yine hüzünlü bir gün. Ulu Önder Mustafa Kemal'i saygıyla selamlayarak başlıyorum konuşmama. İlla ki herkesin unutmadığı bir sevgilisi vardır. Kendi yolumuza ilerlerken bir şekilde peşine takıldığımız, hayatına kadar paylaştığımız bir sevgili. Zaman kavramında ilerlerken karşılaştığımız onlarca, belki yüzlerce ölümün arasından farklı bir yere koyarsınız. Sizde en derin izler bırakmış olanı, en dolu dolu yaşadığınız olanı. En büyük badireleri aşabilmek için elinizden gelen bütün gayreti sarf ettiğiniz birisi vardır elbet. İşte benim o kişi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Benim gözümde bin dokuz yüz otuz sekiz hiç olmadı. Saat dokuz beş geçmedi. Herkese, her şeye inat. Yobazlara inat, sığ zihniyetlere inat, nankörlere inat, izindeyiz atam. Ulu Önder ölmedi, o hala kalbimin bir köşesinde yaşıyor.